İkinci Dünya Savaşı yıllarıydı. Avrupa'da kıyasıya bir savaş devam ediyordu. Hava kuvvetlerinin büyük gücü ilk kez bu kadar kendini göstermişti. Uçakların bombaladığı şehirler yerle bir oluyordu. Milyonlarca Avrupalı siren sesleriyle kendilerini sığınaklara atıyor, bombardıman bitene kadar yapabilecekleri tek şeyi yapıyor, dua ediyorlardı. Türkiye'de durumun vehametini görmüş, her ihtimale karşı bir kaya kütlesi olan Ankara Kalesi altına bir sığınak inşa etmeye karar vermişti. Hedef, Türk Silahlı Kuvvetleri ve hükümetin emniyetli şekilde çalışmaya devam etmesini sağlamaktı. İnşaat 40'lı yıllarda tamamlandı. Ankara Kalesi'nin altında bir savaş sığınağı olduğunu duymuş muydunuz? İkinci Dünya Savaşı'na hazırlık amacıyla Almanlar tarafından inşa edilen bu sığınağı gelin beraber gezelim. Burası tam 1200 metrekare. 13 oda, 5 salon, 1 yatakhane, 1 yemekhane ve 2 tuvaleti var. Havalandırma, ısıtma, elektrik, jeneratör ve su tesisatı birimleri yer alıyor. Amaç konfor değil, hayatta kalmak olduğundan her şey minimumda ve mümkün olduğunca basit. İkinci Dünya Savaşı döneminde Ankara Kalesi'nin altında adeta ikinci bir şehir oluşturuldu. 13 odalı bu sığınakta uzun süreli 1200, kısa süreli 3600 kişi kalabiliyor. Sığınak 1963'te savaş tehlikesi kalmayınca Ankara Valiliğine tahsis edildi. Her zaman hazır halde tutulan sığınak hiçbir zaman aktif olarak kullanılmadı. Ancak son zamanlarda sığınakta bir hareketlilik var. İçişleri Bakanlığı müzeye dönüştürülmesi için Altındağ Belediyesi'ne tahsis etti. Belediye ekipleri de çalışmaya başladı. Projeye göre sığınağın ön tarafında misafirleri karşılayacak sanat galerileri ve yeme içme mekanlarının yer alacağı fuaye alanında olacak. Sığınakta Ankara'ya ait eski fotoğraflar ve döneme ait materyallerin sergilenmesi için çalışılıyor. Müzenin bu yıl sonunda tarih severlere kapılarını açması planlanıyor.